Hiç erkeklerin neden gerçek duygularını ifade edemez göründüklerini merak ettiniz mi? Ya size delicesine aşık bir erkeğin bunu zaten söylediğini ama neredeyse hiçbir kadının anlamadığı bir dilde söylediğini söylesem? Carl Jung, erkeklerin en derin aşklarını sıradan görünen ama mutlak bir bağlılığı saklayan 7 özel cümle aracılığıyla ifade ettiklerini keşfetti. Bugün size o 7 cümleyi bir erkeğin sadece tüm kalbiyle gerçekten sevdiği kadına söylediği sözleri açıklayacağım. Çoğu zaman tamamen fark edilmeden geçen cümleler. Beşincisi sizi şaşkına çevirecek çünkü muhtemelen en yanlış anlaşılan cümle. Onu duyduğunuzda sizi gerçekten koşulsuzca sevip sevmediğini anında anlayacaksınız. Gerçek şu ki erkekler ve kadınlar tamamen farklı duygusal diller konuşuyorlar. Jung erkek bilinçaltı üzerine yaptığı çalışmalarda savaşçı arketipi tarafından şekillendirilen erkeklerin aşklarını kadınlarla aynı şekilde ifade etmekte kelimenin tam anlamıyla yetersiz olduklarını keşfetti. Derin duygular hissetmedikleri için değil, duygusal dillerinin farklı, neredeyse şifreli olduğu için ve çoğu kadın hayatını bu dili çözmeye çalışarak geçiriyor ama asla gerçekten anlamıyor. Jung devrim niteliğinde bir şey keşfetti. Bir erkek bir kadını derinden sevdiğinde içindeki savaşçının engellerini aşıyor ve aşkını çok özel cümleler aracılığıyla gösteriyor. Onun için derin bir kırılganlığı temsil eden cümleler. Yine de bu cümleler o kadar sıradan, o kadar günlük görünüyor ki neredeyse hiçbir kadın bunların gerçekte ne olduğunu fark etmiyor. En derin aşk itirafları. Bu yüzden pek çok kadın kendini yeterince sevilmemiş ya da ihmal edilmiş hissediyor. Oysa partnerleri bildikleri en derin şekilde aşklarını ifade etmeye umutsuzca çalışıyorlar. Ve şimdi işte ilk cümle. Bir erkeğin sadece delicesine aşık olduğu kadına söylediği bir cümle. Hazırlanın. Muhtemelen bunu defalarca duydunuz ama gerçek anlamını hiç anlamadınız. Senin fikrin ne? Bu görünüşte basit ve sıradan soru aslında bir erkeğin yapabileceği en derin aşk itiraflarından biri. Bir erkek size hayatındaki önemli bir konuda fikrinizi sorduğunda savaşçı arketipinin en güçlü iç kurallarından birini meydan okuyor. Kendi kendine yeterlilik. Jung, erkek psişesi için tavsiye istemenin bir zayıflık göstermek, tüm cevaplara sahip olmadığını kabul etmek anlamına geldiğini keşfetti. Ve bir erkek bunu sadece kalbinin merkezini işgal eden kadınla yapar. Önemli olan bağlamı ve söyleme şeklini tanımak. Size önemli bir karar, hayatında büyük bir değişiklik veya ona değer verdiği bir proje hakkında fikrinizi soruyorsa esasen şunu söylüyor.
Senin fikrin, yargın ve bilgeliğin benim için o kadar önemli ki bu kararı sensiz almayı hayal bile edemiyorum. Düşüncelerin kelimenin tam anlamıyla geleceğimi şekillendiriyor. Kurslarımdan birine katılan 40'lı yaşlarının ortasında bir kadın olan Maria, bu cümle hakkında açıklayıcı bir hikaye paylaştı. Yıllarca partnerinin kendisini yeterince sevmediğine inandı çünkü ona hiç filmlerdeki gibi romantik sözler söylemiyordu. Ama çalışmamız sırasında partnerinin sürekli olarak iş kararları, aile meseleleri, hatta kişisel seçimler hakkında fikrini sorduğunu fark etmeye başladı. Bir gün ona olası bir kariyer değişikliği hakkında ne düşündüğünü sordu ve birden ona gelecek vizyonunun tamamını emanet ettiğini fark etti. Kelimelerin ifade edemeyeceği bir güven ve sevgi jesti. Bunu ona anlattığında ağlayarak itiraf etti. Sensiz hiç önemli bir karar almadım. Hayatımı senin bilgeliğin olmadan hayal edemiyorum. İşte bu cümleye samimi bir sevgiyle söylendiğinde eşlik eden sözsüz işaretler. Erkek size doğrudan açık ve alıcı bir bakışla gözlerinin içine bakar. Hafifçe size doğru eğilir. Sizi kesmeden dikkatlice dinler. Ve konuşurken küçük onaylama jestleri fark edeceksiniz. Bu işaretler düşünce sürecinize tamamen dahil olduğunu ve sizin tarafınızdan etkilenmeye hazır olduğunu gösterir. Bir erkeğin sadece derinden sevdiği bir kadınla yaptığı bir şey. Bir erkeğin size bu soruyu samimi bir sevgiyle sorduğunu fark ettiğinizde bağı derinleştirmek için nasıl cevap vereceğiniz? Cevap vermeden önce düşünmek için bir an ayırın. Bu, onun kırılganlığını takdir ettiğinizi gösterir. Sonra dürüst fikrinizi paylaşın, onun duymak istediğini düşündüğünüz şeyi değil. Ve son olarak o ne düşünüyor ve fikriniz neden onun için bu kadar önemli diye sorun. Bu az sayıda erkeğin bildiği ama sevdikleri kadınla umutsuzca aradıkları duygusal bir yakınlık alanı açar. İkinci cümle, kırılganlığın derin bir ifadesi. Bu cümleyi size açıklamadan önce önemli bir soru sormak istiyorum. Şimdiye kadar söylediklerim deneyiminizle rezonansa giriyorsa, bu bilginin erkekleri anlayışınızı değiştirebileceğini düşünüyorsanız hemen bu kanala abone olun ve zili aktif edin. Gelecek videolarda Jung'un erkeklerin duygusal dili hakkında keşfettiği diğer derin sırları açıklayacağım. İlişkilerinizi tamamen dönüştürebilecek sırlar. Hayatınızdaki erkeğin sizi gerçekten sevip sevmediğini ortaya çıkarabilecek bu bilgileri kaçırmayın. Beklediğiniz kelimelerle size asla söylemese bile. Bir erkeğin sadece derinden sevdiği kadına söylediği ikinci cümle sadeliğiyle sizi şaşırtabilir.
Yine de Jung'un erkek bilinçaltı üzerine yaptığı çalışmalara göre bir erkeğin sunabileceği duygusal açıklığın en derin ifadelerinden birini içeriyor. İşte burada zor bir gün geçirdim. Bu önemsiz görünebilir. Ama bir erkek zorluklarını paylaştığında olağanüstü bir şey yapıyor. İçindeki savaşçının kalkanını indiriyor. Jung, erkek bilinçaltına hakim olan savaşçı arketipinin erkeklere her zaman güçlü, kendine hakim ve yaralanmaz görünmelerini emrettiğini keşfetti. Binlerce yıllık evrimle şekillenen bu arketip, erkeklerin zayıflıklarını kabul etmelerini neredeyse fiziksel olarak acı verici hale getiriyor. En derin kimliklerine bir ihanet gibi. Bu yüzden bir erkek size zor bir gün geçirdiğini söylediğinde sadece sohbet etmiyor. Esasen şunu söylüyor. Seninle maskemi çıkarabilirim. Seninle başka kimseyle olamayacağım kadar kırılgan olabilirim. Seninle zayıflıklarımla bile tam bir insan olarak görülebilirim. Dae ve Jung'un açıkladığı gibi bu erkek bilinçaltının derinliklerinde aşkın en saf hali olarak bulunur. Klinik çalışmalarında Jung, erkeklerin zorluklarını sadece iki bağlamda paylaştıklarını gözlemledi. Derinden sevdikleri kadınla ya da duygusal güvenlik duygusu yaratmak için özel olarak tasarlanmış terapötik alanlarda. Diğer tüm durumlarda, hatta diğer erkeklerle bile kırılganlıklarını gizleme ya da minimize etme eğilimindedirler. Çünkü erkek bilinçaltı için kırılganlığı göstermek, hayatımı senin ellerine veriyorum anlamına gelir. Bu mutlak bir güven eylemi. 60 yaşındaki bir kadın olan Ana, bu farkındalığın kocasına bakışını nasıl tamamen değiştirdiğini anlattı. Yıllarca sadece şikayet ettiğini düşünüyordu profesyonel zorluklarından bahsettiğinde. Bazen davranışını aşırı hassas bile buluyordu. Ama bu sözlerin derin anlamını anladığında bunları ilişkilerinin en samimi anları olarak tanıdı. Herkesten sakladığı bir yüzünü ona gösteriyordu. Ona verebileceği en değerli hediye olan kırılganlığını sunuyordu. Açıklamalarına minnettarlık ve saygıyla yanıt vermeye başladığında ilişkileri tamamen yeni bir duygusal yakınlık seviyesine ulaşarak çiçek açtı. İşte bu cümleye samimi bir sevgiyle söylendiğinde eşlik eden sözsüz işaretler. Erkek ilk başta doğrudan göz temasından kaçınabilir, bu kırılganlık göstermenin ona ne kadar zor geldiğini gösterir. Sesi hafifçe daha yumuşak hale gelebilir. Cümleden önce veya sonra kısa bir duraklama olabilir, bu sözlerin duygusal ağırlığının işareti.
Ve omuzlarının hafifçe gevşediğini fark edeceksiniz, sanki ağır bir yükü yeni bırakmış gibi. Bu cümleyi derin sevginin bir ifadesi olarak tanırsanız, nasıl yanıt verebileceğiniz, sözünü kesmeden veya çözüm önermeden dikkatlice dinleyin. Dikkatli varlığınız o anda ona sunabileceğiniz en değerli hediye. Duygularını basit kelimelerle tanıyabilirsiniz. Gününün gerçekten zor geçmiş gibi görünüyor. Bunu sizinle paylaştığı için minnettarlığınızı ve kırılganlığının onurlandırdığınız bir hediye olduğunu bildirin. Bu, Jung'a göre gerçek aşk için en verimli zemin olan kutsal bir duygusal yakınlık alanı yaratır. Bir erkeğin sadece derinden sevdiği kadına söylediği üçüncü cümle şaşırtıcı bir şekilde fiziksel alanıyla bağlantılı. Carl Jung bunu erkek egosunun maddi dünyaya uzantısı olarak tanımlıyordu. Bu cümle şu: bunu nasıl düzenlediğini çok beğendim. Bir erkek alanını nasıl değiştirdiğiniz hakkında olumlu bir yorum yaptığında ilk bakışta görünebilecekten çok daha fazlasını söylüyor. Jung, erkek bilinçaltı için kişisel alanın kimliğin doğrudan bir uzantısı olduğunu keşfetti. Bu alanda değişikliklere izin vermek, kimliğinin kendisinde değişikliklere izin vermek anlamına gelir. Bir erkek bu tür bir etkiye sadece kalbinde merkezi ve kalıcı bir yer işgal eden bir kadına izin verir. Bu sıradan bir iltifat değil. Bir şeyi nasıl dekore ettiğinizi veya düzenlediğinizi beğendiğini söylediğinde esasen şunu söylüyor: Seni ve özünü en derin kimliğime entegre ediyorum. Değişmeme izin veriyorum. Kim olduğumun bir parçasısın. Erkek psişesi için bu en derin sevgi eylemlerinden biri. Jung ayrıca erkeklerin alanları üzerinde bölgesel bir kontrol sürdürme eğiliminde olduklarını gözlemledi, arkaik avcı arketipinden miras kalan bir özellik. Bir erkek birisinin alanını değiştirmesine izin veriyorsa bu o kişiyi kendisinin bir parçası olarak gördüğü anlamına gelir ve bunu sadece hayat partneri olarak gördüğü bir kadınla yapar. 58 yaşında bir kadın olan Lucia bununla ilgili güçlü bir hikaye paylaştı. Partneri sözlü olarak sevgisini nadiren ifade eden çekingen ve sessiz bir adamdı. Bu da onu ilişkilerinden sık sık şüphelendiriyordu. Bir gün neredeyse kutsal saydığı bir alan olan çalışma odasını yeniden düzenledikten sonra odaya girdi, etrafa baktı ve sadece şöyle dedi: "Bunu nasıl düzenlediğini çok beğendim." O anda buna önem vermedi ama birkaç ay sonra ona evlenme teklif ettiğinde tam olarak o ana referans verdi. Çalışma odamı yeniden düzenlediğinde ve bu hoşuma gittiğinde seni hayatımın bir parçası olarak sonsuza dek istediğimi biliyordum.
Bu onun en derin aşk itirafıydı, o zamanlar fark etmediği bir itiraf. Bu cümle samimi bir sevgiyle söylendiğinde ince sözsüz işaretler vardır. Erkek bakışlarını siz ve değiştirdiğiniz alan arasında değiştirir. Vücudu rahatlamış ve açıktır. Düzenlediğiniz bazı nesnelere dokunabilir ve ifadesi düşünceli görünebilir, sanki o alanda paylaşılan bir geleceği görselleştiriyormuş gibi. Bunu bir sevgi ifadesi olarak tanıdığınızda, bağı derinleştirmek için açık fikirli olduğu için teşekkür edin. Dekorasyonda sizi neyin ilham ettiğini paylaşın. Bu, ortak vizyonlarınız üzerine bir diyalog açar, iç dünyalarınız arasında bir köprü. Ayrıca ortak alanınızda isteyeceği bir şey olup olmadığını sorabilirsiniz. Jung'a göre fiziksel bir alanın birlikte yaratımı duygusal bir alanın birlikte yaratımını yansıtır ve güçlendirir. Şimdi dördüncü cümleye geçelim. Bir erkek bunu sadece derinden sevdiği bir kadına söyler. Basit bir nezaket sorusu gibi görünebilir ama Jung'a göre derin bir anlamı var. Yarın ne yapıyorsun? Bir erkek gelecek planlarınızı sorduğunda ertesi gün için bile temel bir şey yapıyor. Takviminizi kendisininkine entegre ediyor. Jung, zamanın erkek bilinçaltı için fiziksel alan kadar kutsal olduğunu keşfetti. Geleceğinizi soran bir erkek esasen şunu söylüyor: geleceğin benim geleceğim kadar önemli. Gelecek vizyonumda sana yer açıyorum. Yollarımız bağlı. Bu sıradan bir soru değil, derin bir duygusal entegrasyon eylemi. Jung, erkeklerin geleceklerini bireysel olarak görselleştirme eğiliminde olduklarını gözlemledi. Yalnız savaşçı arketipinin bir kalıntısı. Kasıtlı olarak başka bir kişiyi bu vizyona dahil etmek, aşkın en derin ifadelerinden biri, en samimi duygusal alanın açılması. Bu cümleyi bu kadar güçlü kılan şey, genellikle gayri resmi anlarda söylenmesi. Bir aramanın sonunda, kahvaltı sırasında veya hızlı bir mesajda. Ama erkek psişesi için bu zamanda birlikte var olmak için sembolik bir davet. 54 yaşında bir kadın olan Nina, bu farkındalığın çıktığı bir adama bakışını nasıl değiştirdiğini anlattı. Planlarını sık sık soruyordu. Sadece ertesi gün için değil, haftalar, hatta aylar öncesinden. Başlangıçta rahatsız oluyordu. Onu kontrol etmeye çalıştığını düşünüyordu. Ama sözlerinin gerçek anlamını anladığında samimiyetle hayatlarını iç içe geçirmeye çalıştığını fark etti. Bunu onunla konuştuğunda sürekli olarak ortak geleceklerini hayal ettiğini ve bu soruların o geleceğin gerçekleşebileceğinden emin olmanın bir yolu olduğunu itiraf etti. Bu cümle samimi bir sevgiyle söylendiğinde eşlik eden sözsüz işaretler ince ama açıktır. Erkek tamamen hazırdır, muhtemelen yaptığı şeyi bir kenara bırakarak. Bakışları dikkatli ve odaklanmış, sanki zihinsel olarak not alıyormuş gibi.
Genellikle daha sonra kendi planlarını da paylaşacak, hayatlarınız arasında kasıtlı olarak bağlar örmeye çalıştığının işareti. Bağı güçlendirecek şekilde yanıt vermek için planlarınızı sadece genel ifadelerle değil, somut ayrıntılarla paylaşın, onu gelecekte görme arzusunu besleyin. Ayrıca onun planlarının ne olduğunu sorun ve gelecekte gelenlerin bir vizyonunu birlikte yaratmaya davet edin. Zamanın paylaşılan bir alan olduğu duygusunu güçlendirmek için programlarınız arasındaki benzerlikleri bile vurgulayabilirsiniz. Jung'a göre geleceği birlikte bilinçli olarak şekillendirmek gerçek ve kalıcı bir aşkın en sağlam temellerinden biri. Ve şimdi 5. cümleye geliyoruz. Daha önce en yanlış anlaşılan ama en güçlü olarak tanımladığım cümle. Birçok kadının zayıflık ya da güvensizlik olarak yorumladığı ama Jung'a göre bir erkeğin yapabileceği en cesur aşk itirafı olabilecek bir cümle. Onu açıklamadan önce gerçekten tanımaya açık olmanızı istiyorum. Çünkü hayatınızdaki erkeğe bakış açınızı sonsuza dek değiştirebilir. Bir erkeğin sadece derinden sevdiği kadına söylediği 5. cümle, ne yapacağımı bilmiyorum. Jung'un araştırmalarına göre bu basit belirsizlik itirafı erkek psişesinde aşkın en derin ifadesi. Nedenini anlamak için temel savaşçı arketipine geri dönmeliyiz. Binlerce yıl boyunca bir erkeğin hayatta kalması hızlı kararlar alma, izlenecek yolu bilme ve her zaman bir plana sahip olma yeteneğine bağlıydı. Eski erkek kodunda belirsizlik ölüm anlamına geliyordu, İster savaş alanında kelimenin tam anlamıyla ister sosyal hiyerarşide mecazi olarak. Bir erkek size ne yapacağını bilmediğini söylediğinde içindeki savaşçının en güçlü tabusunu kırıyor. Gerçekte söylediği şey, dünyaya gösterdiğim maskemi çıkarıyorum. Seninle kafa karışıklığımda, kararsızlığımda ve kusurlu insanlığımda bile tamamen otantik olabilirim. Sana olmam gereken adamı değil, gerçekten olduğum adamı gösteriyorum. Ve en derin erkek psişesinde bu en güzel hediye, güvenin ve aşkın en eksiksiz ifadesi. Yine de bu cümle genellikle kadınlar tarafından en çok yanlış anlaşılan cümle. Çoğu bu itirafı zayıflık, olgunlaşmamışlık, hatta yetersizlik işareti olarak yorumlar ve derin açıklığın o kesin anında erkek gerçek yakınlık yaratmaya çalışırken yargılanmış veya reddedilmiş hisseder. Jung bu yanlış anlamanın sayısız ilişki çatışmasını tetiklediğini gözlemledi. 60 yaşında bir kadın olan Paula, bu 5. cümle hakkında açıklayıcı bir hikaye anlattı. Normalde kendinden emin ve kararlı olan kocası profesyonel bir krizden geçiyordu. Bir akşam onunla koltukta oturdu ve sadece şöyle dedi: "Ne yapacağımı bilmiyorum."
İçindeki ilk tepkisi panik ve hayal kırıklığıydı. Kayası nasıl aniden bu kadar kayıp görünebilirdi? Duygularını saklamaya çalışsa da yargısını hissetti ve aylarca duygusal olarak geri çekildi. Aralarındaki mesafe arttı. Bir çift terapisi seansı sırasında sonunda bunun ona yaklaşmak için en derin girişimi olduğunu ve bir başarısızlık işareti olmadığını fark etti. Sonunda bunu ona itiraf ettiğinde ağladı ve tam da kalbini en çok açmak istediği anda kendini tamamen yalnız hissettiğini kabul etti. Bu cümleye samimi bir sevgiyle söylendiğinde eşlik eden sözsüz işaretler fiziksel kırılganlığı içerir. Erkek bakışlarını indirebilir. Sesi normalden daha yumuşak olabilir. Cümleden önce veya sonra genellikle uzun bir sessizlik vardır, güçlü bir duygunun işareti. Ve dikkatle gözlemlerseniz, sanki kendi kırılganlığından kaçma dürtüsüne karşı mücadele ediyormuş gibi fiziksel bir gerginlik fark edeceksiniz. Bu cümleyi gerçekte ne olduğunu bir aşk itirafı olarak tanıdığınızda nasıl yanıt vermeniz gerektiği. İlk olarak size yaptığı hediyeyi tanıyın. Şunu söyleyebilirsiniz: bunu benimle paylaştığın için teşekkür ederim. Bunun senin için ne kadar zor olduğunu biliyorum. Sonra sorunu çözmek için acele etmek yerine ya da daha kötüsü belirsizliği için onu yargılamak yerine ona sakin varlığınızı sunun. Rolünüz cevaba sahip olmak değil, şüpheleriyle yolunu bulabileceği güvenli bir duygusal alan yaratmak. Jung, kırılganlık anlarında bu tür koşulsuz kabulün bir ömür sürebilecek ruh düzeyinde bir bağ yarattığını keşfetti. Bu anlayış ilişkilerinizi dönüştürebilir, görünürdeki bir zayıflık anını derin bir bağlantı anına dönüştürebilir. Yakınlığı istemeden baltalamak yerine güçlendirecek şekilde tepki vermenizi sağlar. Bir erkeğin sadece sevdiği kadına söylediği 6. cümle, aşık olduğunda erkek bilinçaltının işleyişi hakkında derin bir şey ortaya koyuyor. İşte burada seni hatırlattı. Bir erkek size kendiliğinden bir şeyin sizi hatırlattığını söylediğinde size olağanüstü bir şey açıklıyor. Fiziksel olarak mevcut olmadığınızda bile zihninde var oluyorsunuz. Jung, başka bir kişinin bu tür zihinsel varlığının erkek bilinçaltında önemli bir öneme sahip olduğunu keşfetti. Erkekler hayatlarını bölümlere ayırma eğilimindedirler. Acil göreve tam konsantrasyon gerektiren avcı arketipinin mirası. Bir kadın bu bölümleri kırarsa, günlük aktiviteleri sırasında kendiliğinden düşüncelerinde görünürse, bu onun bilincinin yapısını temelden değiştirdiği anlamına gelir. Bu basit cümle aslında bir itiraf.
Artık zihinsel manzaramın bir parçasısın. Dünyayı senin varlığının prizmasından görüyorum. Benimle olmadığın zamanlarda bile benimlesin. Ve Jung'a göre bu erkekteki gerçek aşkın en derin işaretlerinden biri. Bu cümleyi özel kılan kadının erkek bilinçaltına entegrasyonunu ortaya koyması. Bu bir erkeğin simüle edebileceği veya bilinçli olarak kontrol edebileceği bir şey değil. Bu sadece bir kadın bir erkeğin kalbinde merkezi bir yer işgal ettiğinde gerçekleşen organik bir süreç. Jung, bu psişik entegrasyonun genellikle ruh eşleri olarak adlandırdığımız şeyin temeli olduğunu anlıyordu. Birbirlerinin bilincinde o kadar derin var olan iki insan ki ruh düzeyinde ayrılmaz haldeler. 50 yaşlarındaki bir kadın olan Teresa, bu anlayışın kocasına bakışını nasıl değiştirdiğini anlattı. Hiçbir zaman özellikle romantik veya etkileyici değildi ama sık sık şöyle şeyler söylüyordu. Bugün şu kitabı gördüm ve seni düşündüm ya da o restoranın önünden geçerken ne kadar sevdiğini hatırladım. Yorumlarını her zaman önemsiz olarak görmüştü. Ama gerçek anlamını anladığında bunları zihninde ve kalbinde işgal ettiği önemli yerin günlük kanıtları olarak tanıdı. Sonunda onunla bu konuyu konuştuğunda şaşkınlığına şaşırdı. Tabii ki her zaman seni düşünüyorum, bildiğini sanıyordum. Bu cümleye samimi bir sevgiden geldiğinde eşlik eden sözsüz işaretler ince ama açıklayıcıdır. Genellikle bu zihinsel bağlantıyı paylaşmada bir enerji kıvılcımı veya heyecan vardır. Erkek bu çağrışımdan bile şaşırmış görünebilir. Ve en önemlisi bu cümleler genellikle beklenmedik anlarda gelir, zorunluluktan değil, bağlantı gerçekten zihninde var olduğu için. Bağı derinleştirmek için bunu duyduğunuzda kurduğu bağlantıya samimi ilgi gösterin. Ona daha fazlasını anlatmasını isteyin, kibir olarak değil, iç dünyasına karşı samimi meraktan. Ayrıca kendi zihinsel çağrışımlarınızı onun aklınızdan geçtiği anları paylaşın. Jung, samimi düşüncelere bu karşılıklı içgörünün en samimi bağlantı biçimlerinden biri olduğunu gözlemledi. Bu anlayış, görünüşte basit yorumları algılama şeklinizi tamamen değiştirebilir ve geleneksel bir şekilde romantik olmayan erkeklerde bile derin sevginin günlük işaretlerini tanımanıza yardımcı olabilir. Ve şimdi yedinci ve son cümleye geliyoruz. Bir erkeğin sadece gerçekten sevdiği kadına söylediği bir cümle. Bu cümle önceki tüm cümlelerin doruk noktası, onu hayatına, zihnine ve kalbine nasıl entegre ettiğinin en eksiksiz ifadesi. İşte burada, sence yapmalı mıyız? Bir erkek gelecek kararlar hakkında konuşmak için biz kullandığında erkek bilinçaltında derinden anlamlı bir şey yapıyor.
Jung, kadınlar doğal olarak ilişkisel terimlerle düşünürken, erkeklerin genellikle bireysel düşündüğünü keşfetti. Yalnız savaşçı arketipinin mirası. Bir erkek ben yerine biz kullanarak düşünmeye ve konuşmaya başladığında sizi kalıcı olarak dahil etmek için kimliğinin sınırlarını bilinçli olarak değiştiriyor. Bir erkek ben yerine biz dediğinde bu sadece bir dil bilgisi meselesi değil, psikolojik bir dönüşüm. Ortak bir kimlik inşa ediyor, bağımsız geçmişiyle ortak bir gelecek arasında bir köprü. Bu değişim artık hayatı yalnız bir yol olarak görmediği, sizinle birlikte yürümek istediği bir yol olarak gördüğü anlamına geliyor. Sadece kendisi için planlamayı bırakıp, gelecek için tasavvur ettiği her şeye sizi dahil etmeye başladığı an. Bu 7 cümlenin ne kadar güçlü olduğunu anlamak çok önemli. Romantik bir filmden replikler gibi görünmese bile. Jung bize erkeklerin duygusal dilinin farklı yapılandırıldığını, daha sessiz, daha derin ama daha az yoğun olmadığını öğretiyor. Bu sinyalleri tanımayı öğrenen, kelimelerin ötesinde dinlemeyi öğrenen kadınlar, bir erkeğin kendini ifade edebileceği, kırılgan olabileceği ve kendini kanıtlamaya, hakimiyet kurmaya veya bir güç maskesinin arkasına saklanmaya ihtiyaç duymadan gerçekten sevebileceği bir alan açarlar. Sonuçta aşk her zaman yüksek sesle söylenen şey değil, sessizlikte derinden hissedilendir. İlişkinizde bu cümlelerden sadece birini bile tanıyorsanız, aradığınız aşkı zaten yaşıyor olabileceğinizi bilin ama kimsenin size anlamayı öğretmediği bir dilde. Jung'a göre bu dili öğrenmek, anlamak ve ona nezaketle ve saygıyla yanıt vermek bir erkek ve kadın arasında derin, kalıcı ve otantik bir bağlantının